Herkese merhaba. Şu anda Eczacıbaşı ilaç firmasının aylık grafiğini açmış durumdayım. Burada özet bir grafik paylaşımı yapacağım. Hani hem eğitici anlamda değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Hani benim en çok kullandığım Fibonacci araçları, Fibonacci düzeltme seviyeleri, Fibonacci trend temelli Fibonacci uzatma, Fibonacci kanalları. Burada hani yükselen bir trend gözüküyor. Hani dipler, sürekli yükselen dipler var. Sürekli yükselen tepeler var. Böyle e, oluşumlar gördüğümüzde genelde ben Fibonacci trend kanallarını muhakkak kullanırım. Hemen başlayalım. Mesela iki bin sekiz yılı dip noktasını alıp daha sonra gördüğümüz son dip iki bin on dokuz yılında oluşan dip. Bu dibi çektiğimiz zaman burada Fibonacci trend kanallarına dikkat etmemiz gereken nokta iki dibin arasındaki en yüksek tepeyi almamız gerekiyor. Hani gidip buraya da çekebilirsiniz. Ama ben hani şahsen daha önceki çizimlerimden de tecrübe ettiğim kadarıyla her zaman iki dip arasındaki son tepe, en yüksek tepe daha düzgün bize sonuçlar veriyor. Burada son tepe burası. Gördüğünüz gibi trend kanalının tepesi burası ve şu anda bu direnci kırmış gözükmekteyiz. Buna istinaden başka çizimler ne yapabiliriz? Mesela şurada bir Fibonacci düzeltme seviyesi takibi koyabiliriz. Burada da şunu kenara kaydırdığımız zaman on iki sıfır dokuz seviyesinin direnç olduğu ve bunun da geçildiğini görüyoruz. Hani ben burada takibimi nasıl yapıyorum? Daha önce Twitter'dan da paylaşmıştım hisseyi takibe başladığımı. Şu anda direnci kırdı. on iki altmış sekiz seviyesine denk geliyor. Şöyle yakın vade çektiğimiz zaman on iki altmış sekiz burada artık bir destek seviyesi. on iki altmış sekizin altına inmediği sürece bunun içinde kalmakta fayda var. Günlük bakıyoruz. Yine on iki altmış sekiz buradan da te-, teyit edebiliriz. Ben ama her zaman grafiklere bakmaya en uzun vadeden, aylıktan başlıyorum. Buradan sonra takip edeceğimiz seviyeler ne olur? Fibonacci iki bin altı yüz on sekizi kırmıştı. Fibonacci üç bin altı yüz on sekiz buranın artık devam etmesi gereken, trend olarak takip edilmesi gereken direnç seviyesi olarak görülebilir. Ciddi bir marj var. Eczacıbaşı'nda da ciddi bir potansiyel var. Son dönem haberleri vesaire takip ederseniz bu potansiyeli de görebilirsiniz. Ee, basitçe anlatmaya çalıştım. Herkese teşekkürler.